Merhaba arkadaşlar, ben Onur.
Ben Ceylan.
Bu da Nisan.
Nisan, bu da Nisan.
Bugün Yedigöller'e geldik.
Şu an Yedigöller inanılmaz soğuk arkadaşlar.
5 derece falan.
Aynen.
Karavanımızı buraya koyduk şimdi.
Aynen.
Gölün yanına gideceğiz.
Şu an Büyük Göl'ün yanına gideceğiz.
Karavanda Webasto'yu açık bıraktık. İçerisi ısınsın.
Aynen.
<laughs>
Karavanın içi şu an 25 dereceydi Webasto'dan dolayı. Dışarı çıktık 5 derece, 20 derece fark olunca bir şok yaşadık biz.
Anne.
Şu an Nisan ellerim üşüdü, elimden tutun diyor.
O zaman yavaş yavaş gidelim.
<laughs> Efendim, hadi gidelim o zaman.
Anne, anneciğim.
Hadi gidelim.
Efendim annem. Arkadaşlar şimdi Nazlı Göl'e geldik. Nazlı Göl birazcık kurumuş. Gördüğünüz gibi çok fazla bir suyu kalmamış. Bu bölgede daha çok kampçılar var. Daha çadırlar vesaire falan var. İnsanlar şu an günün ilk ışıklarıyla birlikte uyanmışlar. Herkes kahvaltı telaşı içerisinde. Biz de sabah daha sakinken hemen gölleri gezelim istedik. Hem de size gösterelim, siz de görün istedik. Böyle Nisan'cığım beğendin mi gölü? Bu küçücük görmüş değil mi? Bebek görmüş Nisan. Göl birazcık kurumuş sanki. Değil mi anneciğim?
Evet anne.
Evet. Arkadaşlar gölün içerisinde böyle poşetler falan da var. Yani gerçekten biraz pis kullanmışlar. O anlamda doğaya daha sahip çıkmamız gerekiyor. Gittiğimiz yerleri temiz bırakmamız gerekiyor. Lütfen siz de özen gösterin.
Evet, biraz dolaştık şimdi. Geldik, kahvaltımıza başlayacağız.
Aynen. Hava çok soğuktu. Hem biraz ısınalım dedik. Hem de sabah böyle kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra diğer gölleri gezeriz, enerji toplayalım istedik. O yüzden şimdi böyle güzel bir menemen yapacağım.
Nisan, ne yapıyorsun?
Anne işliyorum evet.
Evet, bugün yanımızda bir misafirimiz daha var. Samet. Benim kayınço oluyor. <laughs> Nisan'ın dayısı, değil mi Nisan?
Nisan çok mutlu dayısı da bu geziye geldi diye.
Evet. Nisan dayısını çok seviyor çünkü.
Nisan dayıyı ne kadar seviyorsun? Çok.
Çok çok çok. <laughs>
O zaman bize afiyet olsun.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Hadi Nisan.
Hadi Nisan'cığım peçeteyi kaldır anneciğim, ona menemen koyalım.
Ama anneciğim.
Nisan ne buldun sen?
Evet.
Bakayım kozalağa. Bakayım. Aa, ne kadar güzelmiş değil mi?
Ucum.
Uzun kozalak, evet. Evet, Nisan'la ormanda gezinti yapıyoruz şimdi. Değil mi Nisan? Oo, ne yapıyorsun? Kozalak atma yarışması mı yapıyorsun yoksa?
Evet.
Aa Nisan şuraya bak, kocaman bir ağaç yıkılmış. Gel oraya bakalım. Bak şurada ağaçlar yıkılmış. Nisan ta kökünden sökmüş, atmış. Şunu kesmişler ama bak bunun kesme şeyi var. Büyük ihtimal bunu kesince diğerini yıktı burada.
Yok.
Aa bak, kırılan ağaç da burada.
Aa,
Yaşlanmış, kırılmış artık.
kurumsuz.
Evet. Evet.
Anneciğim, o mamam.
Bak burada bir mantar buldum. Gördün mü Nisan?
Anne ne yapmadı bana?
Evet, bu mantarlarla yemek yapabiliriz Nisan.
Evet.
Akşam yemeği yapalım bunlarla.
Evet.
Zehirli olabilir.
Yüzüyle.
Atalım. Şurada bir mantar bulduk.
Oo.
Bayağı büyük bir şey.
Burada.
Elleme Nisan, elleme. Belki zehirli olabilir.
Aa, bir tane daha buldum.
Bilmiyoruz. Aa bak burada da var, evet.
Evet, orada da var.
Çok güzel. Şirinlerin eviymiş Nisan burası.
Orada da var.
Şirinler burada yaşıyormuş biliyor musun? Allah Allah Allah. <laughs> Düştü Nisan. <laughs> Gel.
Baba tahta mı değişir?
Değiştirme gerek yok. Bak gitti bile. Yaprak onlar.
Evet.
Gel babacığım.
Aa, niye dedim?
Gel, gezmeye devam ediyoruz.
Niye?
Geziyoruz, hadi gel.
Neden?
Tut elimi.
Niye?
Tutmayacağım mı elimi?
Tutmuyor. Tutmuyor.
Tutmayacağım mı? İyi, tutma o zaman. Evet. Ormanda geziyoruz.
Anneye gidelim.
Hadi gidelim.
Gidelim.
Karavanımız da şurada. Ve anne içeride kahve yapıyormuş bize.
Oradan. Evet.
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Bulaşık yıkıyorum.
Bulaşık mı yıkıyorsun? Karavanın kötü tarafı.
Aynen, karavanın en kötü tarafı hızlı bulaşık birikmesi.
Sürekli bulaşık yıkıyoruz.
Aynen. Evde bu kadar bulaşık yıkamıyorum.
Evde
Bulaşık makinesinin gözünü seveyim.
makine yıkıyor zaten.
Değil mi Nisan?
Evet.
Evet. Hadi biz burada oturalım bak, masalarımızı kurduk, burada oturalım. Anne kahve yapacakmış bize. Ay dede, ay dede, yolculuğun nerede?
İstanbul'a.
İstanbul'da kimin var?
Teyzem.
Teyzenin kaç çocuğu var?
1, 2, 3, 4, 5.
Kaç tane?
3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5. <laughs> Evet, kahvelerimiz hazır. Afiyet olsun. Nisan da çikolata diye tutturdu.
Evet, Nisan buna koyabiliriz.
Şimdi kahve dünyasının çikolatasını koyduk. Nisan bir tane de ben. O zaman paketi Nisan'a ver.
Paketi mi Nisan'a?
Paketi Nisan'a ver, onu bana ver.
Sen bu babanın olsun.
Tamam, bunu ben yiyeyim. Paketi sen al, tamam mı? Anlaştık mı? Tamam. Hadi o zaman içelim kahvelerimizi.
Arkadaşlar şimdi Derin Göl'deyiz. Buranın az ilerisi Büyük Göl. Burada karavan park alanları var. Otoparkını da buraya koymuşlar. Şu an burası oldukça kalabalık. O yüzden biz bir an önce böyle fotoğraflarımızı çektik, bilgilendirmelerimizi yapıp hemen Büyük Göl'e gideceğiz. Çünkü gerçekten koronadan dolayı kalabalık olması bizi birazcık rahatsız etti. Böyle burada da arkadaşlar böyle farklı farklı yerlere bilgilendirme tabelaları yerleştirmişler. Şu an Derin Göl'deyiz.
Şu an buradayız.
Evet.
Tam karşısı Büyük Göl. Sonra şurada küçücük bir tane serin göl varmış. Bundan sonrası zaten dağ. Buradan da Mengen'e çıkıyormuşsun. Zaten bizim karavanımız da buralardaydı. Nazlı Göl'ün buralardaydı.
Dayı.
Burada halbuki karavan park yeri varmış. Burayı bilmiyorduk biz.
Anne dayı.
Yani Derin Göl'ün yanına gelebilirsiniz karavan için.
Gel bakalım gel.
Düşmezsin Nisan, niye düşersin ya? Dümdüz yol işte, bak yürüyorsun. Nisan yine yoruldu, söylenmeye başlıyor.
Nisan yürürsen karavanda sana sürpriz var.
Oo, sürpriz varmış Nisan karavanda.
Evet, sana sürpriz var. Ne var biliyor musun?
Tamam mı?
Bonibon var.
Süper.
Ama
Maalesef doğanın içinde bile pisliklerimizi atıyoruz. Buraya bir tane maske atılmış. Şu güzelim doğamızı kirletmeyelim lütfen. Yazık vallahi. Evet, şurada bir içilebilir su buldum. Taze taze, bakalım tadı nasıl. Gayet yumuşak bir tadı var. Gayet güzel. Niye çıkmıyorsun? Yürümüyorsun.
Ama anneciğim benim belim ağrıyor.
Bacaklarım mı ağrıyor? <laughs> Evet.
Ama o kadar yürümedin ki daha.
Tamam gel ben alayım, gel.
Tamam o zaman baba alsın.
Tamam gel. İstemiyor mu? Ama annenin beli ağrıyormuş.
O zaman şöyle bir şey oynayalım. Kim önce gidecek? Kim birinci olacak? Koşalım mı?
Hadi koşalım bakalım.
Yemiyor artık.
Yemedi. <laughs>
Gel.
Tamam sen birazcık al, olmadı sonra ben alırım. Nisan keyfin yerinde mi? Bak bakayım bana. <laughs> Keyfin yerinde mi öyle gitmek? Bir de ayaklarını sallıyor.
Nisan çok ağır. Nisan çok büyümüş.
Evet, yorgunluğumuzu sarmayla atıyoruz. Sarmamız var. <laughs>
Aynen. Yok. En güzel karavan kampı bu.
Yarısı yok.
<laughs> Aynen, çünkü biz onu dayanamadık ve yedik. <laughs>
Burada YouTube videosu izliyoruz. Nisan portakal suyu içiyor. Yine bir şeyleri döküyor, yine <laughs> çatal yere düştü Nisan.
Aynen. Aynen.
Sonra çekirdek falan.
Ama bunu yıkayalım. Bekle, yıkayalım.
Anne olmaz olmaz.
Bekle.
Tertemiz tertemiz.
Tertemiz tertemiz. <laughs> Bizi kandırıyordu. Tertemiz tertemiz bir şey yok.
Anne tertemiz ya.
Tamam hadi ye, hadi ye.
Allah sana.
Al.
Doğadayız artık, o kadar aramayacağız. Ne yapalım?
Aynen. Ama gerçekten şu an ormanın içerisinde yaprak sarması efsane güzel gidiyor.
Yorgunluğun üzerine iyi geldi yani.
Kesinlikle.
Nisan bizi mahvettin ya. O merdivenler var ya, mahvetti beni Nisan.
Aynen Nisan. Canımızı okudum.
Yani eğer o merdivenleri çıkmak istemiyorsanız aşağıda çok büyük bir park alanı daha var. Oraya park edin mutlaka.
Tamam mı tamam?
Tamam.
Tamam mı tamam?
Tamam mı?
Ama burası çok öden fotoğraf çekemiyoruz.
<laughs> Burası güzel. Neden? Çünkü çok kişi yok.
Aynen.
Pandemi döneminde şu an çok kişinin arasına girmek istemedik. Yoksa aşağısı karavan alanı daha güzel ama kalabalık.
Evet. Evet.
O yüzden burayı tercih ettik.
Çok kalabalık. Yani korona riskinden dolayı göz alamadık açıkçası.
Burada biz bizeyiz böyle.
Aynen.
Şimdi burada hemen karamara binecek.
Evet.
Evet.
Şu an şansımızda hava da çok güzel.
Bak kedi yarı çıktı ama yeni çekti şimdi.
Güneş açtı. Biraz ısınmış olduk bu sayede.
Aynen.
Sabahleyin çok soğuktu ya, Webasto'yu açtık. 3 dereceydi sabah geldiğimizde.
Aynen. 3 dereceydi. Yani karavanın içini 22 dereceye kadar çıkartabildik. Ondan sonra artık daha fazla dayanamadık. Dedik ki kahvaltı yapalım, birazcık dışarıyı gezelim. Nisan ne yapıyorsun?
Anne limonu.
Ama ondan sonra hava çok güzeldi. Şu an yani ısıtıcıya bile gerek duymadık yani.
Anne limonu alsana.
Neyi alayım?
Limonu.
Limon burada zaten.
Limonu. Limon orada zaten.
Anne olmaz limonu al.
Limon yok ki babacığım.
<laughs> Uf, tamam alıyorum. Limonu istemiyor o da.
Limon var.
Tamam, bu benim çatalım.
Limon yok.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam anne. Hadi yiyebilirsin.
Hadi afiyet olsun o zaman.
Hadi şimdi.
<laughs> Afiyet olsun bize.